Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün enflasyon görülen, resesyon nedeniyle küçülen, krizden etkilenen ekonomik süreçlerde ve her gün değer kaybeden borsalarda size tek para kazandırabilecek yatırım türü olan temettü yatırımcılığı üzerine yorumlarımı ve benim de örnek aldığım yatırımcılardan biri olan 400 milyon dolardan fazla varlığa sahip dünyaca ünlü iş adamı ve yatırımcı Kevin O'Leary'nin temettü yatırımcılığı üzerine görüşleri üzerine yorumlarımı paylaşacağım. Ek olarak özellikle erken emekli olmak isteyen veya kendine ek gelir kaynağı yaratmak isteyen yatırımcı arkadaşlar için de temettü yatırımcılığının ne olduğunu ve nasıl başlayabileceğiniz üzerine tavsiyelerimi paylaşacağım. Her zaman söylediğim gibi eğer videom hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yatırımcı arkadaşlarınızla kanalımı paylaşmayı unutmayın. Bu sayede YouTube algoritmasına destek olarak kanala tahmin edebileceğinizden çok daha fazla yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Temettü, bir şirketin elde ettiği dönemlik kardan nakit olarak şirket yatırımcılarına bir pay dağıtmasıdır. Yani temettü bir şirketin size onların hisselerine yatırım yaptığınız için kazandığı kardan bir pay vermesidir. Yalnız yatırım yapabileceğiniz her şirketin hissesi yatırımcısına kar payı dağıtmamaktadır. Yani bazı firmalar gelirini yatırımcılarıyla paylaşmak yerine bu parayı şirkete geri yatırarak hisse fiyatını arttırmak üzerine bir yönetim stratejisi izlemekteyken başka firmalarda yatırımcısına hissesine güvendiği ve satmadığı için de ödüllendiren bir strateji izlemektedir. Biz de bu videoda neden temettü ödeyen şirketlerin aslında daha cazip yatırımlar olabileceği üzerine konuşacağız. Dünyaca ünlü Amerikalı yatırımcı ve benim de örnek aldığım ve yatırım stratejisinden oldukça fazla esinlendiğim bir isim olan Kevin O'Leary, Amerika'nın en büyük haber kanallarından biri olan CNBC'de verdiği bir demecinde neden temettü yatırımcılığını desteklediğini anlatıyor ve diyor ki ben eski kafalı bir insanım. Benim yatırımcılık stratejime göre temettü ödemeyen hiçbir hisseyi satın almam. Bunu derken de Amerikan borsasındaki son 40 yıldaki getirinin tam %70'ini temettüler tarafından sağlandığını belirtiyor. Yani düşünün ki son 40 senedir Amerikan borsasında yatırım yapan biri olduğunuzu hayal edin. Kazandığınız getirinin %70'ini her çeyrekte veya her ayda size ödenen temettüler oluşturuyor. Yani bu istatistik aslında neden gerçekten yatırım yaptığımızı ve yatırım yapmaktaki asıl amacımızın gerçekte ne olduğunu bize gözden geçirtiyor. Şahsen ben ve Kevin O'Leary gibi bir sürü yatırımcıya göre hisselere yatırım yapma amacı nakit akışını arttırmak ve varlıklarınızı satmadan da para kazanabilmektir. İşte bu nedenle de Kevin O'Leary diyor ki temettü ödemeyen şirketlere yatırım yapmak tamamen spekülasyondur. Çünkü temettü ödemeyen hisseler sadece bir başka yatırımcının o şirketin hissesine vermeye razı olduğu fiyata göre değerlendirilir. Aslında size kesin bir şekilde para kazandırmaz ve kesin olmayan hiçbir yatırım stratejisi de benim gözümde bir yatırım değildir diyor Kevin.
Bu durumu yatırım için bir ev satın alıp o evi kiraya vermeyip boş tutmak gibi de açıklayabiliriz. Diyelim ki bir tane yazlık bir ev aldınız ve bu evi ileride nasıl olsa değeri artar diye yatırım amacıyla boş tutmaya karar verdiniz. Peki sizce ileride evi satacağınız kişinin evinize biçeceği değerin şu anki değerden daha yüksek olacağını umarak bir umut üzerine yatırım yapmak yerine o evi boş tutmayıp içine bir kiracı koyup her ay nakit akışınızı artırmak daha mantıklı değil midir? Çünkü siz evinizin değeri çakılsa da artsa da her ay kiranızı kazanacağınızdan eminsiniz, değil mi? İşte bu nedenle de temettü ödemeyen şirketler ben de Sayın Kevin O'Leary ve bir sürü temettü yatırımcısı için de mantıklı değildir. Ek olarak temettü ödeyen şirketlere yatırım yapmak, içinde de bulunduğumuz gibi özellikle borsanın çalkantılı olduğu dönemlerde size bir kafa rahatlığı verebilir. Çünkü sahip olduğunuz şirketin değerlemesi hangi konumda veya hangi seviyede olursa olsun size temettünüz ödenecektir. Yani siz o yatırım yaptığınız hisseden her çeyrekte belirli bir miktarda para kazanacağınızı biliyorsunuz. Peki ya öyleyse neden kısa vadedeki oynaklık durumuyla bu hissenin fiyatının azalması sizi rahatsız etsin ki? Bir diğer yandan eğer temettü ödemeyen bir şirkete yatırım yapsaydınız bu hissenin değeri borsanın çakıldığı dönemlerde azalacağından dolayı her gün zar zor biriktirdiğiniz paranızın erimesini görmek sizi büyük bir strese sokacaktır. Tekrar belirtmek isterim ki son 40 yılda Amerikan borsasındaki getirilerin %70'i hisse fiyatlarının artmasından değil temettülerden gelmiştir. Ek olarak size ödenen bu temettülerin borsaya geri yatırıp daha fazla hisse satın almanızla beraber bu hisselerin artık daha da fazla temettü ödeyeceği nedeniyle uzun vadede oldukça yüksek getiriler elde edebilmenizi sağlayabilir. Ben de Kevin O'Leary gibi kısa vadede yatırımlarımın değerinin artmasıyla değil de bana ödenen temettülerle, yani ek gelir kaynağımın bana ekonomik olarak destek olmasıyla ilgilendiğimden dolayı şu an borsada ne olmuş ne bitmiş açıkçası pek umursamıyorum ve hiç de kaygılanmıyorum. İşte bu nedenle de kafa rahatlığı arayan, yatırımlarım düşer mi diye endişelenen ve yatırımlarının getirisini ileride değil de şimdiden görmek isteyen daha garantici yatırımcıların izlediği yegane strateji temettü yatırımcılığıdır. Daha basit ve somut bir dilde bu stratejiyi açıklarsak, düşünün ki altın yumurtlayan bir tavuğunuz var. Temettü ödemeyen bir şirketten para kazanabilmenizin tek yolu bu şirketin hissesini satmak olacağından dolayı siz bu hisseyi sattığınız zaman sahip olduğunuz altın yumurtlayan tavuğunuzu öldürmüş oluyorsunuz. Temettü yatırımcılığında ise altın yumurtlayan tavuğunuzun sadece yumurtlamasını bekleyerek bu yumurtaların size verilmesiyle sonsuza dek altın yumurta sahibi olabilirsiniz. Ayrıca borsada herhangi bir değer kaybı yaşanırsa temettü yatırımcıları daha ucuza daha fazla hisse ve daha fazla hisse aldığı için de tabii ki daha fazla temettü kazanacağından dolayı da bu tarz borsa düşüşlerini nakit paraya çevirebilirler. Dolayısıyla da temettü ödemeyen hisselerin yatırımcılarına oranla özellikle kısa vadede çok daha rahat ve somut getiriler elde edebilirler. Diyelim ki bir hisse 1000 dolardan satılsın ve size bu 1000 dolarlık hisse Yıllık 50 dolarlık yani %5'lik bir temettü getirisi sunsun. Siz de bu hisseyi satın alın. Bir süre sonra diyelim ki borsada bir çökme yaşansın ve o şirketin fiyatı tam yarı yarıya düşerek 500 dolara gelivesin. Bu hisse hala bir hisse başına yıllık 50 dolarlık bir temettü ödeyeceğinden dolayı artık size sağladığı temettü getirisi %5 değil %10 olacaktır. Çünkü 5 dolara düşen hisseden satın aldığınız takdirde ilk başta harcadığınız paranın yarısına aynı temettüyü şu an satın alabilirsiniz. İşte bu nedenle de borsadaki çöküşler benim gibi temettü yatırımcıları için aslında borsaların değer kazanmasından çok daha iyi dönemlerdir. Çünkü biz ana paramızın artması amacıyla değil, her ay bize ödenen nakit paranın artması amacıyla yatırım yapıyoruz. Ayrıca daha önce de ev örneği üzerinden bahsettiğim yatırımcısına kar payı ödemeyen şirketlerin gerçek değerini belirleyebilmemizin tek yolu bu hisseyi gelecekte alacak yatırımcıların sizden daha fazla para ödeyeceğini ve hissenizin değerinin artacağını varsaymaktır. Bu da Kevin O'Leary gibi güçlü temettü yatırımcıları için yatırım yapmalarındaki asıl amaç olan aylık nakit akışını arttırmadığından dolayı iyi bir tercih değildir. Bu filozofiyle yatırım yaptığınız zaman şirketlere bakış açınız da değişiyor. Yani amacınız yatırım yapacağınız şirketin gelecekte de para kazanabileceği ve size bu karından para ödeyebileceğini düşündürüyor. Bir diğer yandan temettü ödemeyen ancak gelecekte çok büyük potansiyeli olduğunu söylenen hisseler yatırımcılarını gelecekte değerleneceği umuduyla kendisine yatırım yaptırdığından dolayı biraz daha zor ve teknik endüstri ve şirket analizleri gerektirebilen hisselerdir. Kevin O'Leary bu konuda biraz daha ileri giderek bir şirketin halka ilk arz edildiğinde hiç heyecanlanmadığını, bu şirketin kendisine uzun vadede para kazandırabileceğini birkaç yıl boyunca kanıtlayamadığı sürece tamamen spekülasyona dayalı olarak değerlendiğini ve bu tür hisselerden de kesinlikle uzak durduğundan bahsediyor. Yani temettü yatırımcılığı aslında çok daha kolay. Belki gelecekte yeni Apple'ı, yeni Microsoft'u bulamayacağınız için biraz daha sıkıcı ancak kesinlikle uzun vadede daha fazla getiri kazanabilmenizi sağlayan bir yatırım stratejisidir. Kevin O'Leary yine güzel bir örnekle neden temettü yatırımcılığının temettü ödemeyen şirketlere yatırım yapan yatırımcılara oranla daha cazip olduğunu anlatıyor ve özellikle temettü emekliliği hedefleyen yatırımcılar için şu benzetmeyi yapıyor. Diyelim ki emeklilik yaşınızdasınız ve yatırımlarınızla hayatınızı geçirmek istiyorsunuz. Size ödenen temettüleri bir asker olarak hayal edin ve bu askerin savaşta sizin için düşman tutsakları toplayarak onları da kendi tarafınıza geçirdiğini, böylece de ordunuzun her geçen gün daha da büyüdüğünü hayal edin. Eğer siz emekliyken bu yatırım stratejisini seçtiyseniz ordunuz her geçen ay hisselere geri yatırdığınız temettülerle daha da hızlı bir şekilde büyüyerek belki sadece size değil torunlarınıza da fayda sağlayacaktır. Bir diğer senaryoda ise emeklilik dönemindeki giderlerinizi tamamen temettü ödemeyen hisselerden oluşturduğunuz portföyde biriktirdiğiniz para üzerinden karşıladığınızı hayal edin.
Siz yaşlandığınızda bu portföyü yemeye başlayacaksınız. Kevin O'Leary'nin benzetmesi üzerine sahip olduğunuz askerleri her gün öldürüp yerine yenilerini koymadığınız için ordunuzu her geçen gün küçültürsünüz. Yani temettüyle emekli olduğunuz zaman sonsuza kadar ailenize ve torunlarınıza bir gelir kaynağı bırakırken temettü ödemeyen şirketlerin hisselerine yatırım yaptığınız zaman belki de sadece kendi emekliliğinizi güvence altına almış oluyorsunuz. Çünkü ana paranızdan yediğiniz için ana paranız bittiği zaman büyük ihtimalle emeklilik yaşınızda tekrar işe girip çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Yani özetle Kevin O'Leary'e ve ben de dahil olmak üzere dünyadaki birçok temettü yatırımcısına göre yatırım yaptığınız hisse aylık nakit akışınızı arttırıyorsa o yatırımı alın, arttırmıyorsa o yatırımdan uzak durun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videom hoşunuza giderse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede kanalı büyüterek daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabilirim. Videonun altında da yorumlarınızı ve düşüncelerinizi, hisselerinizi, portföyünüzü benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla hepinize geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için de şimdiden tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.